Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla karşınızdayız. Bu videoda T sesiyle ilgili hızlı okuma çalışmaları yapacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle T sesiyle ilgili öğrendiğimiz kelimeleri hatırlayalım. E, T, et, T, E, T, A, T, at, T, A, ta, Ta, T, tat, Ta, N, tan, Ta, K, tak, U, T, ut, T, U, tu, Tu, T, tut, To, ka, toka, E, tek, etek, Atlet, atlet. Şimdi ise T sesiyle ilgili hızlı okuma çalışması yapalım. Metnimizi normal bir hızla okuyalım. At, ot, at, umut, ot, at, umut, ata, ot, at, umut, ot, at, ot, at, at. Son olarak metnimizi daha hızlı bir şekilde okuyalım. At, ot, at, umut, ot, at, umut, ata, ot, at, umut, ot, at, ot, at, at. Çocuklar, sizler de videoyu durdurarak metnimizi bol bol okumayı unutmayın. Böylece videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, paylaşmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.